Kampanyalara müşterinin ilgisini çekebilmek için neredeyse tüm meslek dalları dahil edildi. İşte o kampanyalardan öne çıkanlar.
Alım fırsatı diyebiliriz şu anda.
Firmalar kampanya özelinde alıcıya ulaşmak istiyor.
Aylardır yaprak kıpırdamıyor. Ne gelen var ne giden. Hal böyle olunca da tüketicinin ilgisini çekmek için kampanyalar arttı. Öğretmeninden hukukçusuna, eczacısından pilotuna onlarca meslek grubuna özel indirim hazırlandı.
Esasında bunun herkese yapılması lazım. Belli meslekler üzerinde şu anda yapılıyor bu tarz kampanyalar.
O ilanların geldiği bir bayi aradık ve vergi levhamızın olduğunu söyledik. Satış danışmanı bize fiyatı iki buçuk milyon lira olan bir araçta yüzde yedi oranında indirim yapıldığını söyledi.
Normalde şu an bize gelseler bile on beş bin, yirmi bin lira, bazı yirmi beş bin liralarda indirim yapmış oluyoruz.
Peki bu indirimler neden yapılıyor?
İşler durgun olduğu için mesela biz kar marjlarımızı çok düşük tutuyoruz.
Gördüğünüz üzere tatil günü gibi.
Bayilerin özel indirim yapmasının bir diğer amacı da hem sıfır hem de ikinci el araç satıyor olmaları. Bu kampanyalarla hem ellerindeki eski hem de yeni araçları satmaya çalışıyorlar.
Her firmanın dinamikleri ayrı. Kişiye özel yapıyor, firmaya özel yapıyor, tüzele özel yapıyor, şahıs firmasına özel yapıyor.
Sektör temsilcileri araç piyasasının hareketleneceğini söylüyor.
Krediye erişim konusunda bir rahatlama da söz konusu şu anda. Evet. Faiz oranları düşüyor. Bunların hepsi olumlu bir şekilde e, ikinci el otomobil